Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da senle mi yar yar, o da senle mi yar yar, o da senle mi? Bir hatıram kaldı bende, onu da alsan yar yar, onu da alsan yar yar, onu da alsan. Vicdanında rahat mısın? Söylesen bana yar yar, söylesen bana yar yar, söylesen bana.